Cumhuriyet haftasındayız.
Evet.
Ve bu çekimi Cumhuriyet'in en güzel gününde, yüz birinci yılının kutlandığı günde kutluyoruz. Coşkusuna ortak oluyoruz ama biz çalışıyoruz.
Durmak yok, yola devam edeceğiz burada. <laughs>
Evet ama yine de Cumhuriyet coşkusu hepinizde var. Biz Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha kutlayalım. yüz bir yıl olmuş ya.
Evet. yüz bir yıl dile kolay.
Peki şimdi bambaşka bir noktadayız. Neredeyiz? Bir arabanın yanındayız. Genelde böyle gıcır gıcır, afilli, janjanlı araçlar gördünüz ama bu kez bu araba berbat bir durumda. Şimdi yıl iki bin on altı, ben bir B M W aldım. Biliyorsun F otuzu.
Evet, gitti.
iki bin on yedi yılında alındıktan sekiz ay sonra otoparkta garajdan çıkarken cep telefonum çaldı. Diyorlar yani cep telefonu ile ilgilenme diye ama ben dinlemedim. Ve cep telefonu ne oluyor mu oluyor derken duvara doğru araba kayıyor ve baştan aşağı benim de aynen bu şekilde sağ tarafı sürtüyor.
Komple gitti.
Bunu kırıyor, buraları çiziyor, miziyor. Ben de alıyorum hemen bayiye götürüyorum. Diyor ki abi değişmemiz lazım diyor. Niye bayiye götürüyorum? Çünkü o zaman car mekan yok. Car mekanı tanımıyorum. Daha doğrusu daha yok. Sadece yıkama işleriyle uğraşan Adem var. Durum böyle olunca Allah Allah diyorum ya. Ne yapacağız? Değiştireceğiz abi diyorlar. Ben de iyi bir şey zannediyorum. Çünkü otomobil piyasasını bilmiyorum. Ve iki kapıyı değiştiriyorlar benim. Ondan sonra yıl iki bin yirmi dört değil mi?
Satma kararı aldınız.
Satma kararı alıyoruz. Arabayı satacağız. Baba şöyle geliyor. Değişmiş mi bunlar diyor. Diyorum ki değişti, yenisini aldım.
Evet.
Emsalleri bir dörtse biz bir veririz diyor. Nasıl diyorum ya, dört yüz bin lira kayıp mı? Evet diyor, değiştirmişsin abi diyor.
O da fazla öldürmüş de yüzde yirmi en azından fark eder. yüzde kırk da o kadar da etmemesi lazım tabii.
E, yedi bizi yani ama satamadık zaten.
O evet. Evet.
Kaç kişiye satamadık?
Çok çok evet, uzun sürdü onu satmak.
Ya yaklaşık bir altı ay sürdü ki yani tertemiz arabaydı, sen biliyorsun.
Evet evet. Bu arada Emre abi bu durum sadece Türkiye'de var biliyor musunuz?
Evet ya. Çok gereksiz bir şey.
Avrupa'da falan böyle bir şey yok. Onlar hatta seviniyor değiştirdiği zaman.
Bir, ben de aynı mantıkla bakmıştım.
Evet. Evet evet. Buraya pert araba geliyor. Abi bunu işte değiştirmeden bunları onaralım. Bu şekilde düşünen kişi sayısı çok. Çünkü algı bu şekilde. Müşteriler bunu istiyor. Değişen olmasın abi. Hasar onarım istiyorsa baştan sona onarılsın ama yeter ki o parçayı değiştirme diyor. E biz de müşteriler o taleple gelince bu araçta gördüğünüz gibi bu aracın da yeni servise, evet servise gidiyor.
Sanat yapmışlar ama.
Serviste tabii diyor ki ya şimdi onlara da çok bir şey diyemiyorum. Çünkü adam uğraşmak da istemiyor. Bir de tabii işlerinde de geliyor sıfırıyla değiştirmek. Daha hızlı bir süreç. Biz burada bunu yaparken bunu
Bir, bir de ben sana bir şey söyleyeyim. Şu detayları falan da yap vermişler.
anası ağlıyor. Burada abi şöyle boyadan vernik, vernik de alıp tamamen saça kadar inildikten sonra onu bizim Mahmut ustamız layıkıyla düzeltmesini yapıyor ki tabii sıra orada.
Hatta şurayı da yapacak değil mi daha?
Şimdi burada bu işlemler bitmiş, düzeltme işlemleri. Sonrasında macun astar boyası olacak. Burada da yine aynı şekilde içeri gitmiş. Hatta bakarsan abi saç içerisinde paslanmalar bile mevcut.
Dodik modik de kırılmış.
Dodikler falan gitmiş. Bunların hepsinin tabii tampon ayarı, dodik ayarı hepsi sırasıyla yapılacak.
Hepsini yapıyor. Sıfırını da gösterir. Ne zaman biter?
Sıfırını da gösteririz ki before after. Bunu tahminim bir hafta içerisinde iş olur her şeyle kaputları.
O zaman bir sonraki programda üstünden geçebiliriz.
İnşallah evet. O zaman öncesi teslim etmemiş olursak onu mutlaka gösterelim.
Niye bunu gösteriyoruz? Çünkü car mekan en iyi mekan diyoruz ya. Çünkü Car Mekan'da sadece ve sadece şu arkanızda gördüğünüz kaplamalar ya da diğer şeyler yapılmıyor. Başka şeyler de yapılıyor.
Seramikler falan. Evet.
Biraz daha gezelim mi?
Gezelim.
Mesela şu B M W Sport. Ön taraf yok.
Şimdi ön taraf yok. Bu araca da biz daha öncesinde Oracle'ın renk değişimini uygulamıştık.
Gel.
Emre abi. Ama abimiz bir kazaya karışıyor. Buradan bir hasar alıyor. Biz onu yine düzelttik. Macunun astarını çektik. Şu an yine folyo kaplamaya.
Bu tamponlar plastik değil mi?
Bunlar plastik, evet. Allah'tan öyle bir güzelliği var. Ön ve arka tamponlar plastik olduğu için istediği kadar vurabilir, çizebilir, boyayabilir. Herhangi bir değer kaybına yol açmıyor. O açıdan şanslı ama çamurluk ve diğer kaputtur, bagajdır, kapıdır buralara geldiği zaman değer kaybı orada başlıyor.
Ama burada asıl önemli olan siz sadece film, kaplama vesaire diğer ögeler değil.
Tamam.
Şimdi tabii bu noktaya niye geldik? Burası muhteşem bir atmosfer. Burası senin böyle sekiz on odalı yerinin sadece bir kısmı. Burada tampon gidebiliyor, burası parçalanabiliyor. Yani aracın başına sevimsiz şeyler gelebiliyor. Allah korusun gelmesin diyelim.
Evet.
Ama siz burada her şeyi çözüyorsunuz. Şimdi strafor her şeyi baştan yapıyorsunuz demek oluyor.
Mister Ford tabii abi.
Sen arabanın estetik ve rekonstrüktif cerrahısına.
<laughs> Evet, biz tamamen
Yemin ederim. İnsan var ya botoks motoks. Arabalarda da şey oluyor mu? Mesela bütün kadınlar son dönemde şu hale dönüştü. Tamam mı?
<laughs> tampon şişirme yapıyoruz.
Arabalarda da hepsi aynı şey istiyor. <laughs>
Tamponların normaller böyleyken biz daha kaza <laughs> aynen.
Far şişirme falan.
Ve dodikleri falan şişiriyoruz ki daha böyle şey diyoruz.
Far buralar. Dodik demeydik iyiydi.
<laughs> Orada yine aynı.
Peki şurada da bir araba gördüm. Gel oraya da gidelim. Ve bir araba daha. Bir araba, bir araba. O kadar çok var ki. Burada da yine aynı şekilde değil mi?
Evet evet burada da yine buradan araç hasar almış. Buranın düzeltme işlemi yine yapıldı. Saca kadar indi. Ha, Marşpiyel'de de yine aynı şekilde. Demek ki kaldırımı muhtemelen kaldırım ya da ona benzer bir yere vurduysa hem alttan hem üstten de darbeyi almış.
Çünkü bana da çok geri dönüş oluyor. İşte sadece lüks araçların geldiği, sadece celebrity araçların geldiği bir yer gibi algı var.
Ya o algından dolayı Emre abi, genelde ünlüler bizi tercih ettiği için orada şunu düşünüyorlar muhtemelen. Ya bu kadar ünlü buraya gidiyorsa muhtemelen çok ciddi anlamda fiyatları var.
Hayır ama öyle bir şey yok.
Ee, hiçbir şekilde araç seçmiyoruz. Yani buraya minibüs de geliyor, okul taşıtı da geldi geçen mesela. Ferrari de geliyor, Lamborghini de geliyor, o da geliyor yani.
Son model araçlar da geliyor tabii. Hangisini daha çok seviyorsun? Bunu mu, son model araçları mı?
Ya şöyle şimdi <laughs> bir araba seven birisi olarak tabii ki de aracın daha performanslı olması, daha böyle yeni olması bizi heyecanlandırıyor.
<laughs>
Diğer araçlarda başımızın üstünde yeri var. Hiçbir şekilde araç seçmediğimiz için hepsini yapıyoruz ancak tabii ki de daha böyle motor hacmi yüksek olan araçlar olursa Ferrari'dir, Lamborghini'dir, Aston Martin, Maserati, bunlar bizi heyecanlandırıyor.
Baba ben seni üniversitelere öneriyorum. This is Fahri. He is a best of the strategic man. Baba inanılmaz bir satış pazarlamacısın. Yani takım seçmeyiz, araç seçmeyiz ama sen müthiş bir esnafsın.
<laughs>
Herkes de çok samimisin, çok sıcaksın.
Estağfurullah abi, estağfurullah. Yani öyle olması lazım ama ya.
Şurada bir tane bir şey var. Bu alet nedir abi?
Evet. Bu alet M üç dönüşüm. Normalde üç on altı, iki bin on altı model.
Vay vay. Sevebilir miyim?
Tabii sevebilirsiniz.
Isırır mı? <laughs>
Yok, biraz çalıştırmazsak ısırmaz o. <laughs> Bu dönüşüm ne demek abi? Bilmeyenler için burada anlatalım. Dönüşüm normalde bu araç üç on altı. Yani sizin aracın aynısından bu araç.
üç yirmi idi benimkisi. Onun üç on altısı.
üç yirmi, hatta bu onun da motoru olarak daha da düşüyor. Bu arkadaşlar ne yapmış bu araca? M üçe çevirmek için kaputundan çamurluğuna görüyorsunuz abi. Şu arkadan bir bakarsanız çamurluk normalde böyle daha böyle dışarı, az önce dedim ya biz hani dudak şiş, bayanlar dudak burada <laughs> aracın çamurluğu şişmiş durumda.
Ha dışarı doğru çıkmış. Her şeyi yapın. Ha.
Botokslu işte o Bu araç botokslu bir araç işte.
Botokslamışlar aracı. Burada işte hani dudakları şöyle yapıyorlar ya, burada da tamponları böyle yapıyorlar.
Ha. Aynen bu, bu o işte arabadaki hali, botoks hali bu oluyor.
Vay.
Tamamen M üç ile birebir aynı hale getirebilmek için M üçte olan ne varsa marşpiyeller, çamurluklar, yan kanallar, ön panjur, ızgara, deri döşemeye varıncaya kadar her şeyle aynı M üç hali.
Beygiri de beş yüz beygir.
Beygir de, motor da bu arada aynen üç bin motor, beş yüz beygir.
beş yüz beygir. Bu benzinciyle ortaktır, ben sana söyleyeyim.
Bunun muhtemelen bir istasyonu vardır abi.
Kesin.
<laughs> Yoksa bana...
Ama M Sports direksiyon falan bu benim arabada da vardı.
Tabii tabii her şey.
Müthiş bir araç ya.
Rengi falan da çok güzel.
Ne yapıyorsunuz şimdi buna?
Biz bunu bir şey yapmıyoruz daha. Yeni geldi bize. Yani evet, evet sahibine soracağız.
Sahibine soracağız.
İçeri girerken biz karşılar.
Ama bak bu girerken böyle, çıkarken de bu böyle, bunu seversin ya. Üstte bunun böyle hani o elektrik panelleri var ya, ondan koymuş da buradan enerji alıyormuş gibi.
Abi bu ne biliyor musun? Bu karbon. Bu karbon fiber tercih edilmesinde iki sebep olur araçlarda.
Karbon fiber değil mi?
Birincisi estetik görünümü çok spor duruyor, çok karizma duruyor. İkincisi de karbon fiber normal saca göre daha hafif bir malzeme. Araba ne kadar hafif olursa tabii ki de o kadar performansı artıyor.
Hmm. Ha bu yani bunun kendisi de karbon fiber.
Gerçek karbon fiber, evet, bu komple karbon fiber.
Ha. Oo.
Tamam. Ya zaten karbon fiberi yapınca bir bütün olarak yapmak lazım. Aynalar, marşpiyel, tavan, trimleri varıncaya kadar karbon olunca böyle bir bütünlük oluyor. Aksi takdirde çok bütünlük olmuyor.
O zaman Fahri şunu diyebilir miyiz? İşin bütün bu bandını ya da bu birlikteliğimizi yirmi üçüncü yirmi dördüncü bölümü özetleyecek olursak.
Evet.
Bir, buraya her marka, her cinsten araç geliyor.
Korkmadan. Çünkü herkese hitap edecek şekilde ürünlerimiz de mevcut. Hiçbir şekilde uygun olan araca ya sen gelme ya da senin işini yapmayız ya da seni sallarız diye bir lüksümüz yok. Öyle bir şey diyemeyiz de. Nasıl burada insan ayırt etmediğimiz gibi arabaları da kesinlikle ayırt etmiyoruz.
Biz her türlü kaplama, diğer ögeler vesaire yapıyoruz ama onun dışında aracın kaportadaki, aksanındaki bütün hasarları da çözüyoruz.
Hasar onarımında onarıyoruz, boyuyoruz. Çünkü bir araç şöyle, bu neden bunları yapıyoruz? Öncelikle bu aşamaya bir gelelim. Şimdi geliyor mesela müşteri, diyor ki ben aracımı kaplamak istiyorum en basitinden. Şimdi kaplamanın olması için yüzeyin bir kere temiz olması lazım. Yüzeyin temizliğinde araçta eğer bir göçük varsa göçüğün onarılması lazım. Boyalık bir durum varsa boyanın yapılması lazım. Daha ciddi bir hasar almışsa ciddi anlamda saça kadar az önce gösterdiğimiz gibi onun düzeltilip boyanması lazım. Şimdi bunlar için müşteriyi biz kapı kapı dolaştırmaktansa diyoruz ki gel en iyi mekana, bırak aracını, tek bir kişiyle muhatap ol. Bütün işlemlerin tek bir çatı altında yapılsın. Sen de rahat et. Biz rahat etmeyelim ama. <laughs> Sen biz rahat etmeyelim.
Garantini de al, garantini de al cebine koy.
Aynen öyle. Bütün yapılan işlemlerden biz sorumluyuz. Bizi tanırsın, bizle konuşursun. Tek muhatap olması her zaman müşteri açısından ciddi anlamda bir artı değer katıyor diye düşünüyorum.
Aracın çok pis diyelim. Aylardır yıkanmıyor, temizlenmiyor. İçinde böyle tüm bunları da yapıyorsunuz.
Biz detaylı iç temizliği de tabii ki de yapıyoruz. Hatta bazı araçlar öyle bir geliyor ki savaştan çıkmış gibi.
Geçen gördüm.
Yani inanılmaz. Özellikle mesela böyle bir arabada hayvan taşıyan kişilerin araçları maalesef çok ciddi anlamda kirleniyor. Çünkü hayvanın hayvanın tabii ki de bir tüyü oluyor, pisliği oluyor, su oluyor.
Şöyle de dönelim yavaş yavaş.
Bu oluyor. Bu tür araçlar da bize gelmiyor değil.
Porsche'lar da geliyor, Seat'lar da geliyor, B M W'ler de geliyor, Şahinler de geliyor.
Evet.
Nereye geliyor?
En iyi mekana geliyor. Car mekan.
Adı neydi?
Car mekan.
Car mekan. En iyi mekan Car Mekan'a da sen geliyorsun. Bakıyorsun aracınla ilgili bu üç temel yapıda hangi sorunun varsa sonsuz müşteri memnuniyeti ve garantisiyle, farıyla.
O bizim için çok önemli.
Kurulduğundan beri seninle çalışan personelim var ya. O çok güzel.
Evet.
Aidiyet duygusu denilen yapı.
Evet, aynen öyle.
Sen o konuda çok başarılısın.
Estağfurullah, başarı.
İyi para veriyorsun abi. Abi iş var mı arabayı? <laughs>
<laughs> Ya burada çalışanlarımızı üzmüyoruz, evet, maddi anlamda da manevi anlamda da elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Onlar sonuçta bizim yol arkadaşımız. Ben hiçbir zaman böyle şey sevmiyorum ya, bu adam bizim ne de olsa çalışan, istediğim gibi konuşabilirim, davranabilirim, emredebilirim. Yok, bizde emir yok, her zaman rica olunur. Çok kızılacak durumda bile kızmamaya çalışıyoruz. Sadece uyarıyoruz. Onları değer veriyoruz ki birlikte bu yolda, bu yolculuk çünkü kısa bir yolculuk değil. Bu car mekan bugün var yarın yok olmaması için bir kere çalışanların mutlu bir şekilde çalışması lazım. Mutlu olması için de bizlerin ona karşı ne mobbing yapmamamız lazım. Maaşını düzgün zamanında vermemiz lazım.
Görevlerimizi yerimize getirmemiz lazım.
Hak ettiği değeri ve maaşı onlara vermezsek tabii ki de onlar da mutsuz olacaktır. Biz de bu bilinçte onlara ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyelim.
Evet, bugün biraz car mekanın içini de konuştuk. Belki böyle çok özel bilgileri de size aktardık. Ama bu da değerli. Ne kadar iyi bir aile olduğunu da göstermeye çalıştı. Haftaya yeni bir bölümde yine çim ve asfaltta beraber olacağız. Ama unutmayın, pahalıdır. Aman sadece oraya lüks arabalar gider, ünlüler gider.
Evet, ünlüler orada aman gitmeyelim demedin.
Asla öyle bir şey demeyin.
<laughs>
Gelin, deneyimleyin. Sonra bana da yazın. Twitter'dan, Instagram'dan bana da ulaşın. Car Mekan sayfasına da ulaşın ve deneyimlerinizi paylaşın ki daha iyi bulalım.
Kesinlikle. Ben şurada bir parantez daha izninizle açmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi bizim kullanmış olduğumuz ürünler işte P P F'de Stek, cam filmde LLumar, renk değişiminde Oracal. Şimdi bu ürünler pahalı ürün. Yani ucuz değil kesinlikle. Biz çünkü en iyi ürünlerle, en iyi markalarla çalıştığımız için ürünlerin kendisi pahalı. Ama şöyle, bunun aşağısında yapılan ürünlerde de araçlarına gelecek olan zararları düşündüklerinde kesinlikle bu ürünlere vermiş oldukları bedele değer diyecekleri ürünler. Biz piyasaya göre pahalı değiliz. Ucuz ürüne göre pahalıyız. Bunun bir altını çizmek isterim. Piyasa, ya bizim bu Stek satanlar, Oracal satanlar ve LLumar satanlara göre kesinlikle ve kesinlikle derler ya beş aşağı on yukarı, rakamlar çok böyle absürt bir şekilde aşağıda ya da yukarıda değildir. Ortalama rakamlarımız ama şimdi öyle bir şey oluyor ki P V C T P H dediğimiz her zaman bahsettiğimiz o ürünler adam yapıyor mesela otuz bine kırk bine, onun arasında tabii ki de ciddi bir fark var. Ama Mercedes'i sen Doğan'la kıyaslarsan arada çok fark var dersin, Mercedes pahalı dersin. Halbuki Mercedes pahalı olduğundan değil. Ya Doğan'ın çok uygun olmasından dolayı. Mercedes'i Audi ile B M W ile kıyasladığında ne oluyor? Çok ciddi bir uçurumun olmadığını görecekler. Biz de bunu anlatmak istiyoruz. Bizi çok kaliteli ürünlerle kıyasladığınızda biz pahalı değiliz ama bizi merdiven altı dediğimiz o ürünlerle kıyasladığınızda tabii ki de pahalı kaçarız. O yüzden ucuz ürünlerden kaçının.
Buradaki en, en önemli şey, hani diyor ya üstad, ucuz ürün alacak kadar zengin değilim diyor.
Estağfurullah. Evet, kesinlikle öyle.
Yani o çok önemli. Efendim görüşmek üzere. En iyi mekan.
Car mekan.